Bitlo kripto para platformu sunar. Kripto dünyasının yeni fırsatı. İndirimli arz zamanı geldi. Bitlo Token ön satışı başlıyor. İlk yatırımcılardan olmak için başvurunu yap.
Günaydın arkadaşlar. on Şubat iki bin yirmi beş günlerden pazartesi ve haftanın ilk işlem gününe geldik. Yeni haftaya başlıyoruz. Hoş geldiniz diyelim. <clears throat> Güzel ve bereketli bir hafta diliyorum öncelikle herkese. Umarım herkes iyidir. Şimdi e, seste de bir sıkıntı yoksa eğer bir yazarsanız sevinirim. Ben kontrol ettim, bir problem göremedim ama yine de siz bir yazın isterseniz. Evet. Tamam, gayet güzel sesimiz de geliyor. Şimdi e, bu hafta e, aslında haftaya yine gergin başlıyoruz e, arkadaşlar. Trump'tan yeni açıklamalar var. E, dolar endeksi de e, güçlü başladı haftaya. E, bu hafta bizim takip edeceğimiz e, en önemli konu Amerika enflasyonu olacak. İsterseniz önce ben e, bir bu haftaki ekonomik takvimi size söyleyeyim. Neler bekliyoruz? Çünkü buna göre e, piyasada volatilite ve oynaklık oluşacak. Ona göre gideceğiz. Şimdi bugün pazartesi, aslında bugün çok fazla bir şey yok. E, Türkiye'de işsizlik e, verisini bekliyoruz. Yarına geldiğimiz zaman on bir Şubat iki bin yirmi beş yarın Salı günü Japonya tatil, milli gün. E, Türkiye'de perakende satışları alacağız. E, Powell'ın iki günlük konuşması olacak e, Washington D C'de Salı ve Çarşamba günü ekonomiyle ilgili yorumlar yapacak. E, onu yakından takip edeceğiz. E, yine bu hafta Fed üyeleri konuşmaya devam edecek. En önemli günümüz arkadaşlar çarşamba. Çarşambaya çok dikkat ediyoruz. Yani bugün e, gerçekten piyasalardaki en büyük volatilite, en büyük oynaklığın olacağı, ortalığın karışacağı bir gün e, olacak çarşamba günü. Neden? Çünkü Amerika enflasyonunu alacağız ve e, şu anda Amerika e, enflasyona karşı çok duyarlı. Bakın Cuma günü e, tarım dışı istihdam verisi geldi. Birlikte burada canlı yayın yaptık. E, istihdam verisi zayıf geldi. Önce piyasa bir yumuşadı. Yani güzel karşıladı bunu. Neden? E, çünkü dedik evet iş gücü piyasası e, zayıf ve F E D e, faiz indirimlerine e, konusunda biraz daha e, şey olacaktır, rahat olacaktır dedi. Ama e, sonrasında ortalama saatlik kazançlar da e, beklenti üstü geldi. E, bu da zaten ortalama saatlik kazançların yükselmesi bir enflasyon göstergesi. Dolayısıyla piyasada e, gerginlik oluştu. Yani satışa döndü piyasa, öyle söyleyelim.
E, bu haftaki çarşamba günü Amerika enflasyonu önemli olacak bu nedenle. Şimdi ne bekliyoruz? E, çekirdek enflasyonda aylıkta sıfır nokta üç bekleniyor, bekliyoruz. Orada bakın bir katılaşma var. sıfır nokta ikiden sıfır nokta üçe gelmesi bekleniyor. Aslında bir yükseliş beklentisi var. Bunu unutmayalım. Ee, Ocak ayında manşette de sıfır nokta üç bekleniyor. O da sıfır nokta dörtten sıfır nokta üçe gelmesi bekleniyor. Yani orada da aslında bir parça yumuşama var. Neticede aslında bu beklenen e, özellikle çekirdek taraftaki enflasyon da piyasayı çok mutlu, yani beklenti paralelinde gelse de aslında çok e, mutlu edecek bir veri değil. E, onu söyleyelim. E, şimdi enflasyon da yukarı yönlü bir e, sapma olursa eğer, beklentinin üstünde bir enflasyon verisi piyasayı bozacaktır. Satış anlamında e, satışa sebep olacaktır. E, çünkü Fed'in şu anda faiz indirimleri noktasında iki bin yirmi beş için e, hemen hemen iki tane faiz indirimi bekliyoruz. Yani ikincisi biraz böyle riske girmiş gibi duruyor ama hala iki tane faiz indirimi güçlü görünüyor. E, yüksek bir enflasyon gelirse Fed faiz indirimleri bire inebilir. E, hatta bu gidişle yüksek enflasyon ve Trump'ın birazdan açıklayacağım, söyleyeceğim size. Trump'ın e, bu açıkladığı her türlü e, tarife enflasyonu yukarı götürüyor. E, bu da hani acaba bir noktada Fed faiz indirimlerinde e, indirimi bırakır ve durur mu noktasına da bizi götürebilir. Yani bu nedenle enflasyon çok önemli arkadaşlar. Perşembe gününe geldiğimizde e, Amerika'dan üfe verisini takip edeceğiz ve Cuma gününe geldiğimizde de çekirdek perakende satışlar ve perakende satışlar, sanayi üretimi bizim odak noktamızda olacak bu hafta. Ama en önemli gün çarşamba ve perşembe, hatta cuma günü de bence önemli ama yine de biz e, çarşambaya odaklanacağız, öyle söyleyeyim. Şimdi haftaya nasıl başladık? Haftaya dolar endeksinde güçlü başladık. E, yüz sekizlerin üstündeyiz şu anda, yüz sekiz nokta yirmi sekiz. Gergin bir hafta. Zaten malum bu enflasyon beklentisi piyasayı geriyor. Peki başka ne geriyor derseniz e, Trump'ın açıklamaları var. E, Trump dün hafta sonu e, uçakta hatta bunu açıkladı. Dedi ki e, önümüzdeki hafta, yani bu hafta için e, birçok ülkeyi etkileyecek çok önemli ticaretle ilgili e, önemli bir açıklama yapacağım e, dedi. E, bu zaten aslında gerginlik için yeter bir belirsizlik de aynı zamanda bir açıklama. Bunun yanında e, pazartesi, salı, yani bugün ve yarın için özellikle bu e, çelik ve alüminyum ithalatına yüzde yirmi beş e, tarife getireceğini açıkladı. E, ve Kanada'nın da Meksika'nın da buna dahil olacağını söyledi. E, şimdi bu zaten kendi başına oldukça önemli. Ama onun dışında da salı ve çarşamba, yani böyle şey gibi oldu. E, Trump'ı şöyle bekliyoruz. Evet, arkası yarın. İşte çarşamba şunu açıklayacağım, işte perşembe böyle diyeceğim filan. Yani adam piyasayı germek için, yani Trump'ın E, önce bir piyasayı geriyor, piyasayı yokluyor, bir böyle bir silkeliyor, böyle durumlar yapıyor. Sonra da son dakika kalkıp e, vaz da geçebiliyor veya bunu erteleyebiliyor. Ama piyasayı önden bir e, silkeliyor, yani bir korku veriyor. E, benim hani şu an takip ettiğim kadarıyla öyle. Çünkü Meksika ve Kanada'ya da böyle yapmıştı. Sonra dedi ki ben bunu bir ay erteledim falan dedi. Şimdi tekrardan korku salmaya başladı. Ama bunların hepsi tabii korku salsa bile koskoca Amerika başkanından bahsediyoruz. Dolayısıyla piyasa tabii ki bunu ciddiye alacaktır, yani alır. E, dediğini de yapan bir adam. Her ne kadar biraz böyle e, satrancı güzel oynuyor ama dediğini de yapan bir adam. Salı ve çarşamba günü e, e, mütekabiliyet esasına göre e, yaptırım uygulayacağını ve bu vergi tarifelerinden kimsenin kaçamayacağını, e, bütün ülkelerin bundan etkileneceğini, yüzde yüz otuz vergiler e, hatta e, şöyle yüzde yüz otuz vergi e, alan ülkeler e, olduğunu ve gerekirse a, gerekirse değil aynı oranda karşılık vereceklerini söyledi. Bakalım, bekliyoruz. Şimdi durum böyle olunca piyasa dediğim gibi bir gergin başladık. Zaten enflasyon var, bu da aynı zamanda bir sıkıntı oluşturuyor. Dolar endeksi güçlü ama geliyoruz şimdi e, altına. Şimdi altında e, dolar endeksinin güçlü olmasına rağmen, Trump'ın açıklamalarına rağmen biz altında bir yükseliş görüyoruz, tamam mı? Altında yükseliş devam ediyor. Zaten burada bir e, şu anda yükselişe başlayan bir altın ve e, kısa vadede de orta vadede de şu anda baktığımız zaman yani teknik olarak bir sıkıntı görünmüyor. iki bin sekiz yüz e, şu andaki seviyemiz iki bin sekiz yüz seksen dört dolar görüyorum. Ben ekranım biraz gecikmeli geliyor. E, yükselişle başladık dolar endeksine rağmen, piyasadaki bu gerginliğe rağmen ki zaten bence altın bu gerginlikten besleniyor. Şu anda bakın e, korkulan şu, e, hem Trump'ın bu bilinmezliği ve e, tarifeleri ama özellikle altına yapacağı korkulan tarife e, korkutuyor. E, bu da alım getiriyor. Yani hem güvenli liman e, anlamında bir alım var, e, hem de acaba altına tarife gelir mi korkusu. Biliyorsunuz Londra'da e, hani altın tarafında yani büyük kurumsal yatırımcıların altınları çekmesine, e, çekemeyenlerin de hani, e, nakit e, satış yapmasına sebep oldu. Bir an önce altınlarını alıp Amerika'ya götürmek istiyorlar tarifeden dolayı. Bu, bu nedenle de e, bir alım geliyor ve şimdi iki bin sekiz yüz seksen dört iki bin sekiz yüz seksen beş dolara geldik e, altında, ons tarafında. Yani bu yıl için verilen üç bin dolar hedefini neredeyse e, yakaladık. Yaka-, yani yakaladık derken hani ramak kaldı, yani gidiyoruz yani o tarafa. Şimdi bu hafta çarşamba günü E, yüksek bir enflasyon gelir ise ben altında yakın desteğimiz, yani geri çekilmede yakın takip edeceğimiz destek iki bin sekiz yüz otuz beş dolar olacak e, benim. Fakat bunun üstünde kaldığı sürece ve e, olur da geri gelmezse e, hani bir geri çekilim olur mu? Tabii küçük düzeltmeler kendi içinde yapıyor, bir iki gün yataya bağlıyor. Ama e, bu hafta bir aşağı doğru gelmezse açıkçası enflasyonla beraber hızlı bir şekilde iki bin dokuz yüz elli dolara gitme durumumuz var. E, böyle de bir altında durum var. Altın daha önce de söylemiştim. Yani altının periyodik olarak geri dön- geriye dönük hareketlerine baktığımız zaman altında yükselişe başladığı zaman e, hızlı yükseliş yapıyor. Yani gider, yani gidiyor. Yani sürekli güzel bir yükseliş yapıyor ve bu yükseliş e, bir ay bazen iki ay da sürebiliyor. E, evet, küçük geri çekilmeler oluyor, ufak düzeltmeler yapıyor ama bu yükseliş bir iki ay devam ediyor. Sonra düşüyor veya yataya bağlıyor. Anlatabiliyor muyum? Ve biz şu anda yükseliş evresindeyiz. Şimdi kısa vade için e, özellikle hani alım yapacaklar. Ben açıkçası şöyle söyleyeyim. Orta uzun vadede hiçbir sıkıntı yok. Altınları satar mıyım? Bu aşamada çok satmayı düşünmem. E, hani kafasından geçiren varsa ben sizin yerinize buradan e, konuşayım. Buradan al- altın alır mıyım? Uzun vadeciysem, bakın uzun vadeciysem alırım. Uzun vadeciysem alırım. Ama kısa vade için kısa vadede alsat yapıyorsam dikkat ederim. E, bu seviyelerden en azından bu hafta için e, günlükte işlem yapıyorsam, haftalıkta işlem yapıyorsam bu hafta dikkat ederim özellikle. E, çünkü dediğim gibi bu hafta Amerika enflasyonu var ve e, ufak tefek e, şeyler de oluyor, yani geri çekilmeler de oluyor. Kısa vadede çok da hani pozisyon açmakta dikkat ederim. Bir çarşambayı görmek isterim açıkçası. Risk bu yani eğer alırsanız, ama orta uzun vadede hiçbir sıkıntı yok. Şu an gidişimiz yukarı doğru devam ediyor. Gram altın tarafında da rekordayız. E, üç bin üç yüz kırk iki T L'deyiz e, şu anda. Orada da rekorlar rekorlar e, geliyor altın tarafında. Altın şu anda e, memnun ediyor. Yani yatırımcısını açıkçası e, çok güzel memnun ediyor. Altın S bir sertifikası taşıyanlar, orada da çok güzel bir yükseliş zaten gördük. Altınla beraber yukarı çıktık. otuz dörtün biraz üstündeyiz. Burası tabii hep söylüyorum, küçük yatırımcıya çok hitap etmiyor. Çünkü çok volatilitesi yüksek, e, borsadan da etkileniyor. E, fakat ben seviyorum. E, hiçbir vergisi, alım satımı makası e, yok. Ve e, hani istediğim zaman da darphaneden e, fizikiye dönebildiğim için benim sevdiğim bir enstrüman. Bunu sürekli de söylüyorum, kendim de kullanıyorum. Bunu da aynı zamanda e, buradan iletmiş olalım.
Gelelim gümüşe. Gümüşte de güzel hareket oldu. Orada da gayet iyiyiz. E, burası da besleniyor. Hem bu tarife açıklamaları e, da aynı zamanda besliyor. Ama gümüşte şu an kısa vadede de orta vadede bulunduğu seviye otuz iki dolardayız ons gümüşte. Burada da herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Geri çekilmeler orta uzun vade için alım fırsatı olmaya devam edecek. Gümüş biraz daha altına göre biliyorsunuz daha hızlı böyle günlükte düşüşler, yükselişler yapabiliyor. Yani pire gibi zıplayabildiği için çok hızlı oluyor burada hareketler. Dolayısıyla kısa vade işlem yapanların dikkat etmesi gerekiyor. Yakın vadede en yakın hani e, vadede hani takip edeceğim e, seviye geri çekilmelerde otuz bir nokta yetmiş yedi dolar seviyesi olacaktır. Onun biraz daha altı orta vade için otuz bir nokta yirmi doları ben takip ederim. Burada destek seviyesinde. Şu anda gümüşte de yönümüz yukarı, öyle söyleyeyim. Şimdi e, Bitcoin'e geldiğimiz zaman kripto tarafı şu an ağlıyor. Altcoin'ler ağlıyor, öyle söyleyeyim, dökülüyoruz. E, geçen hafta ciddi bir satış yedi altcoin'ler ve orada e, hala daha bir hareketlenme yok. Biraz yükseldik. Bir alım geldi. Yani işte bakıyorum e, dünden bugüne biraz böyle yukarı gitti e, altcoin'ler. İşte Ripple güzel, yine fena hareket yapmadı. İşte iki kırklarda dolanıyor. Ama arkadaşlar altcoin'lerin hareketlenebilmesi için hep söylüyorum, Ethereum'un hareketlenmesi lazım ve bir dört bin dolar hareketi beklerken iki bin beş yüz hareketi geldi. Şu anda da iki bin altı yüz otuz bir dolarda ve maalesef dominans hala çok yüksek, yüzde altmışlarda ve hatta dominans yükseldi. Yani para girişi daha çok Bitcoin tarafına var, altcoin'lere yok. Altcoin'lerin hareketi için e, Ethereum'un hareketlenmesi lazım ve orada da ben bir hareket şu anda yok. Düştük, iki bin altı yüz otuz bir dolardayız. E, burasını bekliyor altcoin. Peki Bitcoin ne ne olacak derseniz, valla Bitcoin'de şu an çok kararsız. Para girişi var ama can çekişiyor bence. Çünkü yukarı çıkmakta zorlanıyor. Ee, yani işte doksan altı bin doksan yedi bin dolarlarında do, dolar civarında hareket ediyor e, yatay bir şekilde. Yukarı çıkamıyor. Şu an bir düşüş, e, kısa vadede bir düşüş, düşüş trendinde olduğunu söyleyebilirim. yüz sekiz bin dolarların üzerine zaten atamadık. yüz bin doların üzerinde kalıcı olmuyor. Ve e, son haftalara baktığımız zaman daha böyle yani doksan iki bin dolarla yüz bin dolar arası gidip geliyor ama daha bir doksan altı doksan yedi bin dolarlara takıldı. Dolayısıyla hani e, Bitcoin alacaklar için, hani ben Bitcoin almak istiyorum diyenler için ben şahsen buralardan girmeyi tercih etmem ama çok uzun vade düşünüyorum e, deniyorsa çok küçük bir miktar alır, e, bir kenarda durur, düşüşü beklerim. Çünkü e, çıkamayan bir şey mutlaka düşer. Çıkamıyor yani, gidemiyorsa düşer. E, hani burada şunu ilave edeceğim. E, hikaye bitti mi? Bence hikaye bitmedi. E, Kripto tarafında, e, altlarda, çünkü Ethereum'da hani boğa başladı, dört yıllık döngü bitti mi diyen çok sor, soran oluyor. E, yani bu tamamen subjektif, bana ait bir görüş. E, yatırım tavsiyesi değildir. E, benim öngörüm bitmediğini düşünmek istiyorum ama piyasa bu, her şey olabilir. E, altlarda hareketin e, özellikle Ethereum tarafında e, bekliyorum yani hala o hareketi. Gecikmeli gelebilir mi? Evet gelebilir ama neticede iki bin yirmi beşin daha başındayız. İlk çeyrek dedik. İlk çeyrek şu an yani ocağın sonuna kadar iyiydik ama yani e, açıkçası ben hareketi yani en azından Şubat gibi falan bekliyordum. Gelmedi. Gecikmeli gelebilir, bilemiyorum. Ama Ethereum hareketlenmeden altlara hareket gelmez. Henüz daha o boğa başladı bitti. Bana göre alt tarafta bitmedi diye düşünüyorum. Ama orada da enteresan bir şey var. Çok fazla yeni altcoin çıkıyor. Ee, ondan sonra yani onlar biraz piyasayı emiyor. Ee, ya orada bir düzensizlik var. Ripple, Solana daha hareketli Ethereum'a göre. Ethereum çok gecikti. Bunlar biraz moral bozuyor. Yani bu tarz soru işaretleri var ve buralar e, hala şu anda hani yeni gireceklerin risk aldıklarını bilmeleri lazım. Burası riskli bir yer. Ee, özellikle altcoin'lerin çok riskli olduğunu unutmayın. Kumar olduğunu her zaman zaten söylüyorum. Ona göre almak, ona göre riske etmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim. E, ha bu arada niye hikaye bitmedi borsa tara- şeyde, kripto tarafında? Çünkü hala güzel haberler geliyor. E, hala Amerika'da şu anda mesela Bitcoin e, alımı için yeni hareket var. E, ondan sonra şu an e, Amerika Menkul Kıymetler S E C'in başına gelecek olan yeni aday, e, bugün yarın eli kulağında gelecek geçici bir aday var. Eskisi gitti. E, nedir o? İşte kripto dostu bir adam geliyor. Yani kriptolarla ilgili çok ciddi böyle güzel haberlere gebe bir e, durum söz konusu Amerika'da. Tabii altlara baktığım zaman hani elinizde çok acayip bir e, altcoin vardır. Hani hepsi aynı şekilde etkilenmez ama bir boğa olursa mutlaka az çok bir etkisini görürüz. Yani hikayenin bitmediğini ben buradan çıkararak söylüyorum. Tamamen temel analize ve hikayeye bağlı olarak bunu söylüyorum. Teknik olarak söylemiyorum arkadaşlar. Gelelim bizim borsaya. Evet, borsaya gelelim. Bizim borsa önemli. Daha açılmadı. Ben de açılmadan zaten yayına gireyim istedim. Saat dokuz kırk sekiz. Şimdi arkadaşlar hafta sonu, yani hafta sonu derken cuma günü güzel bir kapanış yaptık. Güzel bir alım geldi. Artık hisselerde ciddi bir ayrışma var. Açıkçası benim de tuttuğum hisseler var. Ee, hani pozitife e, geçen e, hisselerim vardı. E, ondan sonra şimdi çoğunluk e, artıya geçti. E, öyle söyleyeyim. Yani benim elimdeki hisseler de epey bir artıya geçmiş durumda hisse bazına baktığım zaman. Dolayısıyla hisse bazında bir ayrışma var. Elinizde yani fon tutanları da yavaş yavaş fonlarında yukarı yönlü mesela karlar mutlaka görmeye başlayacaklar. Onu söyleyeyim.
E, fakat hisse tutanlar böyle acayip, bilmiyorum, hani baktığınız zaman hani hisseniz gitmiyor olabilir. Her hisse gitmiyor çünkü. E, ama endekse bakalım. Endeks değerlendirmesi yapacağım. Endekse baktığım zaman dokuz bin dokuz yüz elli bir ile kapatmışız Cuma günü. Güzel bir kapanış oldu. Fakat hala riskli bir riskli yerdeyiz. E, hala daha endeksin uçacağı, işte bir yükselişin olduğu bir yerde değiliz. E, geldik, güzel yükseldik. Tamam, bir noktaya geldik ama yükselişin devam edebilmesinin bir hacim gerekiyor. Ve bu hacime şu an hani bir hikaye, güzel bir hikaye yaratalım dersek yok. İçeride yok bizim. Bizim içeride böyle yeni bir hikayemiz yok. Ee, enflasyon çok yüksek geldi. O da baskı e, yaptı geçen hafta. Ha bu hafta çarşamba günü Amerika'da enflasyon var. Enflasyon, e, düşük bir enflasyon verisi gelir. Piyasa gerçekten canlanır. Her şey yukarı giderse oradan bir e, rüzgar alabiliriz yukarı gidebilmek için. Hani bu hafta özelinde söylüyorum, çarşamba. Fakat bunun tam tersi de olabilir. Yani benim de bunu, hiç kimsenin bunu bilmesi mümkün değil. Ee, yüksek güçlü bir enflasyon verisi bizim borsayı da bozabilir. Yine çarşamba gününün etkisi olarak. Yükselişin devam edebilmesi için endeks tarafında hacim gerekiyor. Bu hacimi de e, endekse baktığımız zaman takip edeceğim seviye benim on bin yüz elli. Yani on bin yüz ellinin üstüne atmamız ama gerçek anlamda bir yükselişin gelebilmesi için on bin iki yüz yetmişi hacimli kırmamız lazım. Çünkü orada bir e, gapli boşluk var. Böyle düşmüştük yaz ayında. Ne zamandı o? İşte e, beş Ağustos. O beş Ağustos'taki gap boşluğunu kapatabilmemiz için on bin iki yüz yetmişin üzerine geçmesi lazım. Şimdi benim hikayem borsada e, ben iki bin yirmi beş için e, iyi olacağını, hala hikayenin güzel bir, en azından iki bin yirmi dörtten daha iyi olacağını söylüyordum. Sancılı gidiyor. Hala da bir rallinin e, şeyinde değiliz. Çünkü faizler hala yüksek, enflasyon yüksek geldi. Hala para piyasası fonlarında evet e, stopaj yükseldi ama eski e, para piyasası fonlarındaki paralar hala duruyor. Yılın ilk çeyreği kademeli geçişler olabilir ama hala orada bir miktar park eden para e, ve e, Merkez Bankası'nın e, en azından yani tüm bunları bu çerçevede baktığımız zaman yılın ilk çeyreği, ilk dört beş ayı en azından yüksek faizle de geçecekmiş gibi duruyor. Kademeli bir geçiş olacak. Para piyasası ve mevduat tarafından da bu tarafa mutlaka para girişi olacak. E, şu anda mesela Yeniden parasını e, para piyasalarına koymak isteyenler bence düşünecek. Koymayacaklar ya da e, daha az konacak. Çünkü burada da yüzde on beş stopaj var. Şimdi eskiler devam edebilir ama yenilerden girişler azalabilir ve bu da kademeli olarak bir miktar paranın buraya gelmesine sebep olabilir. Ama risklerin hala yüksek olduğunu, evet hikaye var, evet uzun vadede e, baktığın zaman iki bin yirmi beşte bence borsa güzel olacak. E, ama kısa vadede baktığım zaman durum böyle görünüyor. Hisselerinizi kontrol etmenizi, hisse bazında gitmenizi öneririm arkadaşlar. Of, yirmi iki dakika olmuş ya. Ben de bir başladım mı böyle canlı yayın oldu mu? Konuş, konuş, konuş. Vallahi konuşa konuşa bitiremiyorum. Şimdi e, Bitlo'dan, e, Bitlo'nun, e, Bitlo bir token, e, Bitlo'dan şöyle bir haber var. E, Bitlo token e, indirimli ön satışı için talep toplamaya başladı. E, bugün itibariyle aşağıya bıraktım linkini zaten. Sizler de e, girip buraya ön satış için e, şey bırakabilirsiniz. E, isminizi bırakabilirsiniz. Ön satışa katılabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Yani Türkiye'nin köklü kripto para borsalarından e, Bitlo. Artık bunu söyleyebiliyoruz. Kendi kripto parasını çıkartıyor işte Bitlo token'ı. Bunu indirimli al, almak, ilk arzında yerinizi almak için, ön satış başvurusunda bulunmak için aşağıya bıraktığım e, Bitlo'nun e, linkini kullanarak e, değerlendirebilirsiniz diyeyim. Burada bitireyim. Ne dersiniz? Evet. Evet. Para piyasasında getiriler düştü. yüzde on beş stopaj birinci etken. İkinci etken para piyasası fonlarının içerisinde tahviller var. Devlet tahvilleri. Ee, onların etkisiyle e, de düştü. Dolayısıyla dediğim gibi yeni dönemde e, para piyasası fonlarına girişin daha az olacağını düşündüğüm için hani oradan borsaya biraz gelebilir. Bunu izleyeceğiz, göreceğiz. Ee, yavaş yavaş para piyasaya dönecek. Yılın ikinci yarısı biraz daha rahat bir piyasa olacak. Piyasaya para daha fazla dönmüş olacak, onu söyleyeyim. Yani genel harekete baktığımız zaman, ama bu para nereye gidecek kısmında bir miktar borsaya geleceğini ben düşünen taraftayım ama büyük bir kısmının gayrimenkule, konut tarafına gideceğini de düşünüyorum. Bunu da daha önce sizlerle paylaşmıştım. E, şimdilik böyle, çok iyi bakın. Güzel bir hafta e, olsun. Bereketli bir hafta diliyorum. E, görüşmek üzere. Evet, hoşça kalın. Alımlar, e, alım yapacak olanlar, özellikle altın alımı yapacak olanlar için kademeli alım bu hafta öneriyorum. Çünkü dediğim gibi çarşamba var, perşembesi var. Ne olacağımız belli değil. Uzun vadeli yatırımcıyım, beni hiç ilgilendirmez e, diyenler her seviyeden alabilirler. Hiçbir problem yok. Ama Ben biraz daha dikkatli olmak istiyorum, kısa vade, orta vade işlem yapıyorum diyenler paçal yapsınlar, kademeli yapsınlar. Paranızı ikiye bölün, en kötü iki, üçe bölün lütfen. Ee, bugün e, atıyorum yani yarın alın, çarşamba alın. Ee, özellikle çarşamba veri gelecek ya, bir gün öncesinde bir gün sonrasında verinin olduğu gün alıp kademe yapabilirsiniz. O zaman ortalama bir maliyeti tutturmuş olursunuz. Yani ben olsam öyle yapardım. Çarşamba değil, salı alırdım. Ee, çarşamba alırdım, perşembe alırdım. Veya salı alırdım, perşembe alırdım, cuma alırdım. Yani böyle yapardım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.
Bitlo senin derin Bitlo.